Ha şu olabilir. Terör örgütüne destek vermiş olabilirler, terörü desteklemiş olabilirler, başka bir şey yapmış Ya terörist ama orada silah olması lazım o zaman.
Terörist olabilirler belki.
Ağır silahlarla geliyorlar. Hazırlık yapıyorlar. Etrafı sarıyorlar. Ateş ediyorlar. 8 askerimizi şehit ediyorlar. Ellerini kollarını sallayarak gidiyorlar. E biz sormayacak mıyız arkadaş? Senin bu insansız hava araçları ne oldu?
İşte ey Kılıçdaroğlu, ey yanındaki kendini bilmezler, silahsız, insansız hava, silahlı insansız hava araçlarının yaptığı iş bu vatana, bu millete ihanet eden teröristleri yok etmektir. Bunu böyle bilin. Sen bir gün başka konuşacaksın, bir gün başka konuşacaksın. Ya biz sizi biliyoruz zaten. Siz gökkuşağı gibisiniz. Renkten renge devamlı giriyorsunuz. Ama bir gün başka, bir gün başka. İşte bu siyasetçiye yakışan bir yürüyüş değildir. Onun için de 9 seçim, 9 mağlubiyet aldı. Almaya da devam edeceksin. Çünkü bu milletin evlatlarını şehit edenleri savunanlar bu milletin oyunu alamaz. Bunu böyle bilin. Yani benim Mehmetçiğim kim? Onları şehit edenler teröristler. Ha, onları yok etmek bizim görevimiz değil, öyle mi? Ondan sonra utanmadan, sıkılmadan da çıkacaksın. 4 yılda ben terörü bitiririm diyeceksin. Sen kimsin ya? Neyi bitireceksin? Öyle lafla peynir gemisi yürümüyor ya.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı daha sonra çıkacak, diyecek ki bunlar terörist olabilir ama bunların silahları yok. Kamera şakası mısın nesin ya? Kamera şakası mısın sen? Sonra söylediğin şu, efendim bu teröristin belgesi olur mu? Doğru, gideceğim Kandil'den teröristin belgesini alacağım. Bizde teröristin belgesi var Kılıçdaroğlu. Senin dediğin gibi, senin dediğin gibi değil. Bizdeki teröristin belgesi şurada. Şurada. On yıllardan beri her şehit cenazesine gittiğinde, her jandarmanın, her polisin, her askerin tabutunun altına şu omzunu verdiğinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah beraber tevhid getirdiğimiz zaman bizde teröristin belgesi o şehitlerin cenazeleridir.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.